Benim siyasetten anlamadığımı söylüyorsunuz.
Bakın. Ha.
Lütfen bu üslupla bana cevap vermeyin. Ben sadece soru sormak için buraya geldim.
Tamam.
Siz de soruma cevap verecekseniz verin. Vermeyecekseniz ben bu soruya cevap vermek istemiyorum deyin.
Vereceğim. Ver.
Bana hakaret edemezsiniz. Niyet okuması yapmayın Sayın Genel Başkan. Lütfen rica ediyorum.
Abdurrahman Bey, bir soru sordunuz, nasıl cevap vereceğimi ben belirlerim.
Bana hakaret ederek siz bir şey belirleyemezsiniz.
Bir, hakaret etmiyorum. Hakaret etmiyorum size.
Siz siyaset yapmayın diyemezsiniz.
Ha.
Ben size söylüyor muyum? Siz siyaset yapmayın diye.
Ben
Lütfen. Hayır, lütfen. Soruma cevap verecekseniz verin Sayın Genel Başkan.
vereceğim. Vereceğim arkadaş. Ama bekle sonuna kadar.
Vermeyecekseniz lütfen ben cevap vermiyorum deyin. Beni itham ederek soruma cevap vermeyin. Bakan Mustafa Varank'la sosyal medya üzerinden bir diyaloğunuz var ve Sayın Bakan'ın iki tane yeğeninin göreve getirildiğini ve bunda da Mustafa Varank'ın müdahil olduğunu söylediniz. Mustafa Varank çok net bir şekilde istifa etme pahasına bir cümle kullandı. Ardından da siz de kendisine tekrar farklı bir cevap verdiniz.
Evet.
Olay yargıya taşındı. Eğer elinizde böyle bir bilgi, belge bir şey varsa neden bunu yargıya aktarmıyorsunuz? Veyahut da yargı üzerinden bu kamuoyu bu konuda bilgilendirmiyorsunuz? Birinci sorun bu. İkincisi, lütfen.
İlk bunu sorayım, cevaplandırayım.
Evet, lütfen hocam. Buyurun.
Şimdi Mustafa Varank dedi ki gençler üniversiteye girerken işe girme umuduyla girmesinler. Ben de onun üzerine dedim ki iki yeğen, yani akraba genel anlamda kasıt. İşe sokuyorsun, sonra ayrılıyorlar, ayrılmak zorunda kalıyorlar. Benim yeğenim yok dedi. Hiç, hatta bu yaşta değiller dedi. Oysa bakan yardımcısı bir akrabası var, kendisiyle aynı soyadı taşıyan. Ama benim kastettiğim onlar da değildi. Kastettiğim onlar da değildi. Yani onu gerekçe gösterebilirim ama yok, ben onu kastetmedim o hanımefendiyi. Ben başka iki kişiyi kastediyorum. İki kardeşi kastediyorum. Ne zaman açıklayacağım ve nasıl açıklayacağım o benim bileceğim bir iş, zamanlaması. Durun bakalım.
Ama insanları töhmet altında bırakmak ve kamuoyunda yanlış bir algıya müsebbip olmak değil midir bu?
Bakın, benim kendi tercihim bu.
Tamam. Yok bir şeyde soruyla alakalı.
Tamam. Ya benim kendi tercihim bu, bir siyaset. Siyasette zamanlamanız önemlidir. Ondan sonra yaklaşımınız önemlidir. Ben zamanı gelince, şartlar oluşunca gerekeni yapacağım.
İkinci sorum şu, siz Zafer Partisi'nin kuruluşuyla birlikte Türk siyasi tarihine çok önemli bir konu üzerinden girdiniz. Türkiye sizi özellikle Ümit Bey 3 konuda Türkiye gündeminde tanıdı. Bunlardan birincisi Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde genel başkanlık adaylığıydı. Daha sonrasında son dönemde özellikle Altılı Masa'nın HDP ile yapmış olduğu bir anayasa çalışmasını bir anda Türkiye'nin gündemine oturtturdunuz.
Altılı Masa'nın değil. Altılı Masa o zaman yoktu.
O Altılı Masa'daki oradaki mensuplardan bahsedeyim, düzelteyim.
Evet.
Sonrasında da ısrarla çok önemli bir iddia ortaya koydunuz. İYİ Parti'nin İstanbul İl Başkanı'nın FETÖ'cü olduğunu söylediniz. Bunun üzerinde partiden
FETÖ iltisaklı olduğunu söyledim.
çok net olarak siz Tamam efendim.
İltisaklı. Tamam. Tamam.
Siz bu iki konu üzerinden bir HDP ile yapılan bir anayasa görüşmesinin bir beka problemi olduğunu dile getirerek bütün televizyonlarda konuk oldunuz. Sonrasında yine aynı televizyonlara İyi Partili bir il başkanının FETÖ ile olan bağlantısı ve bunun üzerine genel başkanınız ve siz daha çok genel başkanınız Sayın Meral Hanım çok ciddi hakaretlere varan, hani sizin akıl sağlığınızla alakalı dahi cümleler kurdu. Sonrasında Zafer Partisi kuruldu. Şimdi siyaseti takip eden insanlar, ben de bir siyaset uzmanıyım ve şöyle görüyorum. İnsanlar bu konuda sizden bir açıklama ve bir tepki beklerken bir anda Türkiye'de sadece mülteci problemi üzerinde konuşan ve hiçbir zaman o HDP ile yapılan o olaydan bahsetmeyen veyahut da İyi Parti'deki ayrılış ve Zafer Partisi'nin kuruluş serüvenine sebep olan konuya hiç girmiyorsunuz. Bu daha sonraları mı işleyeceksiniz bu konuları, yoksa şu anda cazip yer burası. Ben de sosyal medya içerik uzmanıyım. Biraz gündeme bakıyoruz. Gündemde bu gidiyorsa ona göre video çekelim diye. Siz de şu anda hani alırı var, karşılığı var diye mi mülteci konusunu gündeminizde tutuyorsunuz? Teşekkür ederim.
Siyaset bilimi okudunuz herhalde Abdullah Bey.
Yok, sinema televizyon mezunuyum da siyaset uzmanı değil.
Evet. Evet. Sakın siyaset yapmayın bu yaklaşımla. Bakın şöyle, ya bir dinleyin lütfen sonuna kadar.
Hayır. Tamam.
Bakın hakaret etmiyorum.
Hayır hayır tamam.
Siz benim siyasetten anlamadığımı söylüyorsunuz.
Bakın. Ha.
Lütfen bu üslupla bana cevap vermeyin. Ben sadece soru sormak için buraya geldim.
Tamam.
Siz de soruma cevap verecekseniz verin. Vermeyecekseniz ben bu soruya cevap vermek istemiyorum deyin.
Vereceğim. Ver.
Bana hakaret edemezsiniz. Niyet okuması yapmayın Sayın Genel Başkan. Lütfen rica ediyorum.
Abdurrahman Bey, bir soru sordunuz, nasıl cevap vereceğimi ben belirlerim.
Bana hakaret ederek siz bir şey belirleyemezsiniz.
Bir, hakaret etmiyorum. Hakaret etmiyorum size.
Siz siyaset yapmayın diyemezsiniz.
Ha.
Ben size söylüyor muyum? Siz siyaset yapmayın diye.
Ben
Lütfen. Hayır, lütfen. Soruma cevap verecekseniz verin Sayın Genel Başkan.
vereceğim. Vereceğim arkadaş. Ama bekle sonuna kadar.
Vermeyecekseniz lütfen ben cevap vermiyorum deyin. Beni itham ederek soruma cevap vermeyin lütfen.
Tamam buyurun hocam. Yorum eklemeden lütfen. Yorum eklemeden. Buyurun. Buyurun tamam Abdurrahman Bey buyurun.
Soruma, sizin sorunuza kendi bildiğim gibi cevap vereceğim. İster dinlersiniz, ister dinlemezsiniz. Bakın, siz bana dediniz ki
Tamam. Tamam Abdurrahman Bey. Bir saniye. Tamam cevabı bir alalım. Beyler tamam. Beyler abartmayın. Tamam. Buyurun.
Abdurrahman Bey, bana sorunuzun içerisinde siz hakaret ettiniz ve şöyle sordunuz. 10 milyon insan var Türkiye'de sığınmacı. Bunun satarı olduğu için mi bu konuları işliyorsunuz demek benim bütün siyasi geçmişime ve siyasi müktesebatıma hakarettir. Bunu çok ustalıkla yaptım.
Teşekkür ederiz. Tamam.
2011'de Suriye İç Savaşı daha çıkmadan başlangıç aşamasında televizyonlarda Suriye'de bir iç savaş çıkmasından çok korkuyorum. Çünkü bu savaştan Suriye'den sonra en fazla zararı görecek ülke Türkiye diyen Daha sonra bütün platformlarda AK Parti hükümetinin Suriye'de Beşar Esad rejimini yıkma çabalarının beyhude ve yanlış olduğunu ifade eden, bu konuda kitaplar yazmış, makaleler yazmış, çalıştaylar düzenlemiş bir siyasetçiye eğer siz derseniz ki geçmişte kalmış bir anayasa çalışması ve bir il başkanı üzerinden neden siyaset yapmıyorsanız da sığınmacılar meselesi üzerinden siyaset yapıyorsunuz diye soru sorarsanız bitireyim cevabımı.
Bir saniye, bir saniye.
Bitireyim cevabımı.
Bir saniye.
Bitireyim cevabımı.
Tamam Abdurrahman Bey.
Beyefendi bakın, bitireyim cevabımı.
Tamam bir saniye Abdurrahman Bey. Tamam, tamam.
Ben de o zaman size derim ki sakın siyaset yapmayın. Bu doğru bir yöntem değildir. Tamam? Gördüğünüz gibi ben size aslında hakaret etmedim. Siz benim aklıma hakaret ettiniz. Ben de sakın aklıma hakaret etmeyin dedim. Tamam?
Tamam arkadaşlar, teşekkürler. Tartışmaya girmesin. Abdurrahman Bey dedi ki şu anda mülteci sıkıntısı sokakta herkesin dikkatini çeken bir sıkıntı ve bu konu dikkat çekiyor diye popülerleştirilmiş bir konu mu oldu acaba da siz bunun üzerine gittiniz dedi. Siz de dediniz ki hayır, ben yıllardır bunu bir şekilde anlatmaya çalışıyorum, ifade etmeye çalışıyorum. Dediniz konu aslında bu kadardı. Çok teşekkür ederim. Burada bir hanımefendi vardı. Buyurun lütfen.
Öncelikle biz bu reflekslerimizi çok kaybettik. Bu kadar karma, farklı kültürlerde, isteklerde, arzularda insanlar çatışmayı seçiyorlar genelde ülkemizde.
Yine çok tatlıyız bakma.
Evet.
Vallahi bak çok tatlıyız.
Biraz moralim bozuldu, kalbim kırıldı ama bu başlangıç, bu kaslarımızı geliştireceğiz. O yüzden öncelikle teşekkür ediyorum sizlere.
Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun.
Sonrasında Ümit Bey, ben Marmara Hukuk mezunu bir avukatım. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nde Türkiye'yi temsilen mülteci hukuku konusunda Türkiye'yi temsilen bir program yaptım. 8 ülkeye davet ettim ve orada konuşmacıydım. Bunun dışında kadın hakları ile ilgili yine Türkiye'yi temsilen gittim. Danimarka'da konuşmacıydım.
Bu CV'den sonra soruya lütfen.
Şimdi
Teşekkürler. Tamam hayır. Sakin, sakin. Buyurun.
yine sizin gibi ben de Berlin'de okudum. Sizi anlıyorum. Bunlar bir yere bağlanacak arkadaşlar.
Lütfen tamam.
Sizi sıkmak istemiyorum. Özür dilerim.
Merakla bekliyoruz.
Ve bunu şuna bağlayacağım. Şimdi biz mültecileri konuşuyoruz. Mültecileri bir kutba koyduk. Onlarla savaşıyoruz ama mültecileri bir bırakalım. Bir de Türk kültürüne gelelim. Türk kültürüne ihtiyacımız var. Bunu nereye bağlayacağım? Çünkü kadını nereye koyacağız? Bizler İslam diye Arap kültürünün altına sığınmış, kendi benliğimizi unutmuş, kadınların çok kötü muameleler gördüğü zamanlarda bizler savaş yönetmiş Türk kadınlarıyız. Şimdi hayır, ben İslam'la hiçbir derdi olmayan biriyim.
Hanımefendinin bir sorusu bitsin. Buyurun.
Özür dilerim vaktini aldığım için.
Ama gerçekten vaktimiz çok değerli şu anda. Lütfen sorunuza gelin.
Tamam.
Buyurun.
Şimdi ben konuyu şuraya almak istiyorum. Mülteciler, siyaset, o bu şu biraz daha basit düşünelim istiyorum. Bizler kadınlar olarak, Türk kadınları olarak hem zarar görüyoruz, hem hayatlarımızı kaybediyoruz, hem de karizmamızı kaybediyoruz diyeyim, siz anlayın. Bizler Türk kadınlarıyız, zamanda savaş yönetmişken şimdi insanların bizlere et dediği, bizlere sürtük dediği çok korkunç bir manzaranın içerisindeyiz. Çok korkunç bir senaryonun içerisindeyiz. Mülteciler konusunda ben burada duruyorum. Çünkü bizim Türk kültürüne ihtiyacımız var. Lütfen bu iki konuyu birleştirerek, yani Türk kültürünü de işin içine koyarak ama mülteciler odak noktasına değil. Kadınları nereye koyacaksınız? Nereye koyuyorsunuz? Kadınlar zaten %50 olarak burada ama erkekler bir masanın etrafında Kadınların kaderine, hatta ölümüne, doğumuna ne kadar doğuracağına karar veriyor? Sizi dinlemek istiyorum. Teşekkürler.
Bir arkadaşım, partili genç bir hanım odama girdi. 23 yaşında veya 24 yaşında, Temmuz ayı, üzerinde pardösü var. Dedim ki ya hava sıcak, niye pardösüyle? Dedi ki Beylikdüzü'nden geliyorum metrobüsle. Taciz edilmemek için böyle giyinmek zorundayım. Sonra pardösüsünü çıkarttı, sizin gibi bir askılı elbise giymişti. Bugün sokakta kadınları bu şekilde taciz eden insanlar yarın ne giyip ne giymeyeceğinize karar verecekler. Nasıl yaşayıp yaşamadığınıza dayatma çalışması içerisinde olacaklar. Biz bunun olmasını istemiyoruz. Kimse bize kendi ülkemizde nasıl yaşayacağımızı, nasıl giyineceğimizi söyleyemez. İsteyen başörtüsü takar, isteyen takmaz ve bu bizim özgürlük alanımız. Ama dışarıdan gelen Vahabi, Selefi, cihatçı modellerin burada toplum mühendisliği yapmak için ve ortaya bir siyasal ümmet toplumu çıkartmak için proje kurmasına biz Zafer Partisi olarak müsaade etmeyeceğiz. Yani bu insanlar dönünce enflasyonun %15 düşeceğini biliyor musunuz? Bu insanlar dönünce ev kiralarının azalacağını biliyor musunuz? Bu insanlar dönünce hastanelerdeki baskının azalacağını biliyor musunuz?
Evet.
Biliyorsunuz.
Hocam teşekkürler. Buyurun.